şerabını iletken kılan mayoşun suvalini Ölüler konuşur mu oğlum? Bu dünya alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum Buralar meçhulde buluşur mu oğlum? Yağmuru kıskandım toprağa girdiği için Yanına gelip de temas eden nispet ekoloji Yokluğun belime ip bağlayıp hüzün hüzüne Ciğerimi dağlar sanki bir uzaktan kumandadan Mezarının kenarında cottan içsem acaba nasıl olduğuna dair telepati kurulur mu ki? Gözlerimde matlaşan soğuk bir flu belirtisi Kapatıp da düşünsem rüyamda görür müyüm ki? Makberinden hoş ve kısık sesli bir flüt solosu at yanımla aşın tutuşur detone korosu Bir hıçkırık desibeli ritim tutar sonbahara Hasretin sürahi emri verdir akıbardağına Gönüller konuşur mu olur? Bu dünya alışır mı olur? Yüreğim tutuşur mu olur? Bu ruhlar meçhulde buluşur mu olur? Gönüller konuşur mu alır? Bu dünya alışır mı olur? Yüreğim tutuşur mu oğlum Bu ruhlar meçhulde buluşur mu alır? Hatıralar oynatır hologramını bilincimde Sürrealist hipotezler berduşluğun kare kökü Kabullenmek çıplak ayak ateşte yürümek